Fenerbahçe'de sezonun oyuncusu sizce kim?
Hani bir şey diyordun ya, en iyisini duyana kadar sus. Bulana kadar susuyorum şu anda yani senden. Ya bak çok acı ya. Yani sezonun oyuncusu deyince aklıma bir isim gelmiyor. Bana bunu geçen sene sormuş olsaydın bir başlardım saymaya. Derdin ki hocam dur ya bir tane seçeceğiz. Ferdi'den girerdim işte ondan sonra Osayi'sini sayardım, Fred'i sayarsın, işte İrfan Can Kahvecisi var.
İrfan Can.
Bir sürü oyuncu sayardım. Bu sene sayamıyorum. Bu sene sezonun oyuncusu hakikaten yok yani yok. Yok öyle çok benim sezonun oyuncusu buydu diyeceğim. Gene en kötüsü ya en şeyi beğenilmeyen Dzeko biliyor musun? En çok katkı sağlayan o.
Öyle gözüküyor.
O yaşta performans anlamında Dzeko.
Peki hocam 2024-25 sezonunun transferi Fenerbahçe için.
Onların da hepsi aslında sıkıntılı çıktı ama gene hiç değilse devre arası gelmiş olmasına rağmen Skriniar'ın en azından devam etmesi halinde önümüzdeki sezonda vereceği katkıyı düşünürsem Skriniar diyorum ona.
Peki hocam sezon hayal kırıklığı?
Buna hoca dahil mi?
Dahil.
<laughs> Cevap belli. Jose Mourinho. Artı 12 milyon euro verilen stoper Diego Carlos. O da bir hayal kırıklığı.
Evet, onu da hiç göremedik.
Hiç görmedik adamı. Bir de hocanın prensi Szymański.
Hayal kırıklığı mı dersiniz?
Hayal kırıklığı. Büyük hayal kırıklığı.